Haberler çok iyi. Profesör Üstün Bey'le de konuştum telefonla.
Eksik olmayın efendim, sayenizde.
Bu hastalık böyle geriye gitmeyecek ama artık ilerlemeyecek de.
Oh, çok şükür. İlacın dozunu azaltsak mı acaba efendim bu durumda?
Hayır efendim, sakın. Hocanın verdiği doza devam edeceğiz.
Duydunuz mu efendim? O ilaca taktı Türkan Hanım pahalı diye.
Aa, pahalı mı Sabri Bey? Çok makul bir fiyat, yapmayın. Daha ne pahalı ilaçlar var, Allah muhtaç etmesin.
Öyle de efendim. Bizim bütçeyi sarsıyor biraz malum.
Buyurun Türkan Hanım.
Ah, bana mı bu? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim. Bizim kiracılar taşındılar da bugün çaya davet ettik.
Taşındılar mı? Hadi bakalım hayırlısı.
Çok değerli insanlar efendim, sizden iyi olmasınlar. İkisi de tanırsanız.
Tanışırız, tanışırız.
Poğaçamız da var efendim, ister misiniz bir parça?
Yok yok aman. Teşekkür ederim, bu kafi. Malum kilo meselesi.
Bak sana söyleyeyim doktor hanım kızım.
Söyle teyzeciğim.
Eziyete başladılar bunlar bana. Devamlı ilaç, ilaç, ilaç. Vallahi gelsin Rüknettin'e söyleyeceğim.
Duydunuz mu efendim? Siz normal, iyiye gidiyor diyorsunuz ama büyük hanımın kafasında her şey karıştı. Geçmiş zaman bugün.
Normal Sabri Bey, telaşlanmayın. Her şey yolunda gidiyor. Hem bunu ben değil, işin otoritesi bir profesör söylüyor.
Duydunuz mu Sabri Bey?
Duydum efendim.
Onun aklı parada efendim.
Kek çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bir dilim daha yer miydiniz efendim?
Yok yok aman.
Cenap Beyleri bekliyoruz biz de. Gelemediler.
Yerleşemediler herhalde efendim. İlk gün zor.
Ay kiracılarımızla iftihar ediyoruz vallahi. 20 yıl Avrupa'da, Paris'te, Berlin'de yaşamış. Piyano da çalıyormuş. Görseniz Türkan Hanım öyle yakışıklı ki o boy o boz. Bir bakışları var.
Ben de göreyim şu adamı.
Ay görün efendim görün, dayanılmaz. O kaşlar, o gözler.
Ne ilgisi var efendim şimdi bunların konumuzla? Türkan Hanım anlatacak başka şey bulamadınız mı? Tövbe tövbe.
Konuşuyoruz efendim, Allah Allah. Size kalsa para para.
Siz de adamın kaşından gözünden başka bir şey konuşmuyorsunuz ama efendim. Yeter.
Ayla, geldiler mi kızım? Nerede kaldı bu müfettişler?
Tövbe estağfurullah. Görüyor musunuz halimizi efendim? Delilerin arasında kaldık.